Evet sevgili arkadaşlar, egzersizimize ısınarak başlıyoruz. Sakatlanmak istemiyorsak ısınmadan spor yapmayalım. Isınma hareketleri herkese ortak olduğu için ben gösteriyorum. Isınmak için tercihen yarım litrelik pet şişeleri kullanabilirsiniz. Spor salonlarının kapalı olduğu bu dönemde evde egzersiz yapmaktaki amacımız kaslarımızı aktif tutmak ve bağışıklığımızı kuvvetlendirmek.
From the streets of our town, follow into beautiful places. Everyone is not around. I wish it could happen to me.
İlk hareketimiz geniş tutuş şınav. Duvarda yaparak ağırlığı azaltıyor, hareketi kolaylaştırıyor. 3 set 10 tekrar yapacağımız bu hareket dış göğüse vuruyor. İlk başlayanlar 3. sette yorulursa tekrar sayısını azaltabilir. İkinci hareketimiz duvarda normal şınav. Genel olarak göğsü şekillendirmeye yarıyor. 3 set 12 tekrar yapmaya çalışalım. Üçüncü hareketimiz pectoralis major kaslarına vuruyor. 3 set 10 tekrar yapalım. Dördüncü hareketimiz omuzu şekillendiriyor. Süper set halinde, yani 3 set 8 yana 8 öne açma yapalım. Beşinci hareket omuz pres. 3 set 8 tekrarlı yapmaya çalışalım. Altıncı hareketle birlikte sırt kasına geçtik. Egzersizin ismi barbell rowing. Sırt kasları büyük ve güçlü kaslar olduğu için en az 3 set 10 tekrar yapmaya çalışalım. Yedinci hareket sırt kası için ideal. Sağ ve sol kolla rowing hareketi. Yine 3 set 10 tekrar yapalım.
8. hareketle birlikte kollara geçtik. Kol kasları küçük ve kendini kolay onarabilen kaslar olduğu için biceps curl'ü 3 set 10 tekrar yapalım. Ve son hareketimiz arka kol için. Triceps extension egzersizini 3 set 8 tekrar yapabiliriz.